Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yoğurtlu bakliyatlı salata yapmak istiyorum. Şimdi malzemelerimize geçelim. Arkadaşlar haşlamış olduğumuz bir çay bardağı nohut, bir çay bardağı kuru fasulye, bir çay bardağı yeşil mercimeğimiz var. Bir çay bardağı da mısırımız var. Benim buzlukta vardı. Ben onu kullandım. Siz konservede kullanabilirsiniz. 2 adet közlemiş olduğum kapya biberimiz var. Yine onu da konserve kullanabilirsiniz isteğinize göre. 5 adet kornişon turşumuz var. Bir miktar maydanozumuz, bir miktar dereotumuz var. 6 yemek kaşığı yoğurdumuz var. 2 diş sarımsağımız var. 1 çay bardağına yakın sıvı yağımız var. Bir miktar tuz, bir miktar da karabiber kullanacağız. Şimdi sırasıyla malzemelerimizi karıştırma kabımıza alalım. Arkadaşlar şimdi ana malzememizi koyduk. Şimdi sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Yoğurdumuzu ben çırptım önce bunu güzel bir pürüzsüz kıvam alması için. Daha sonra sarımsağımızı ona ilave ediyoruz. Bir miktar karabiberimizi, bir miktar tuzumuzu ilave ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Şimdi yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Hepsini beraber. Tamamen özdeşleşinceye kadar. Hazırlamış olduğumuz salatamızı sunum tabağımıza alıyoruz. Arkadaşlar salatamız bu şekilde. Deneyip beğeneceğinizi umuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklerseniz memnun olurum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.